Herkese merhaba arkadaşlar. Birazdan Yacin Ali'nin son ifşasını izleyeceksiniz. <laughs> Aklıma geldikçe gülesim geliyor. Bu videoda gizli kamerayla çekiliyor arkadaşlar ama öyle bir şey var ki ilk başta söylediğiyle sonuna, videonun sonuna çok dikkat edin. Zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. O kadar kıvrak bir adam ki ama maalesef bu sefer bana göre rezil oldu. Sizler de zaten izleyin. Videonun bazı kısımlarında sesi yükseltme yaptım. Aniden ses yükselirse de kusura bakmayın şimdiden ama dediğim gibi filmler bahane, dümenler şahane. İzleyin, görün, gerçekten sizler de bana hak vereceksiniz. Söylediklerine altyazı ekledim ben zaten. Söylediklerini sizler de hem duyar hem okursunuz. Gerçekten bir insanın işte rezilliği, her şeyi bu kadar basit ortada. Dediğim gibi filmler bahane, dümenler şahane. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abi sen herkesle video çekiyorsun. Kerem hariç, Kerem Balin hariç. Burak'la çekiyorum.
Bir fotoğraf çekelim mi?
O kadar ya vallahi hala değil zaten, olmaz mı ya?
Şimdi
Ben de bunu anlatıyorum, inanmıyor. Gel gör.
Ne o abi?
bu tütsü cinleri getiriyor.
Tamam ne ama? İşte şey ne?
Ateş yakacağım.
Hayır hayır.
Yani.
Anlatamadım. Özü ne özü?
Neyin özü?
Onun.
Bunun mu?
Hı hı.
Bu koku cinlerin en sevdiği şeylerden biri.
Yani
Tütsü yakmak. Onları.
sen oğlum Ali abinin videolarını izle Almanya'da. Cin koşturuyor geliyor.
Biz onu görelim.
Yani siz buradan biraz daha şeye gitseniz iyi olur.
Ali abi nereden geliyoruz biliyor musun?
Çağırıyor. Nereden?
Yapma kurban olayım.
Arabayla gelmediniz mi siz?
Vallahi arabayla geldik ama.
Ha.
Arabayla geldik vallahi Ali abi.
Yani görünce söylersin bak gittik dersin kimse yok yani.
Abi bilinmeyeni biliyorsun Furkan'ı.
Biliyorum.
Buraya geliyor. Onunla video çeksene sen, gözünü seveyim.
Ya bizim çocuklar geliyor yani.
Yukarıdan. O burada bir tane video çekiyor abi. Ağlama, bebek ağlama sesleri falan izlemişsindir.
Yok izlemedim yani, yalan söylüyorum. İzlemedim.
Var bak onun videoları var ya bak.
İzlemiyorum.
O tek başına geliyor. O İzmir'e gelmiş. Ben de İzmirli olduğum için diyorum ki hani nasıl olur falan. Biz bilmiyoruz burayı. Bir kere geldik. Şurada bira içiyorduk falan. Ağaçlardan çatır çutur sesler duydum ben.
Doğru.
Dedim manyak arkadaşım var ya bir tane.
Bir de burada ortalık yıkılacak zaten. Şimdi onlar beni götürecek insanlar. Öyle getiriyorlar beni, bırakıyorlar, sonra gelip beni alıyorlar.
Doğrudur abi.
Şimdi ben burada içeride bir ritüel yapacağım biliyorsun.
Tamam.
Biliyorsan biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Ritüel yapacağım. Yalnız kalsam daha iyi olur yani. Niye kimseye götürmedim daha çok anlıyorsun.
Biz bir tur atıp kaçacağız zaten abi.
Tamam, tamam.
Tamam. Sağ olasın. Görüşürüz Ali abi.
Ben sağ ol.
Kendine iyi bak.
Razı olsun. Ben şurada içeride.
Tamam abi.
Siz var ya, ben dedim herhalde beni almaya geldiler. <laughs>
Yok.
Sonra baktım yok.
Var mı bunu almaya geldik?
Onlar Tayfun muydu?
Sevgili dostlar, Ali abi aşağıda ekibiyle oynaşıyor senatoryumda. Buyur kardeşim.
Burada var.
Doğrudur. Yürü.
Nasıl çıkar?
Yanından geçiyor, taş atıyor, tuğla atıyor. Ali abiye diyorum yapma. Yalanlar gerek yok. Burası senatoryum. <coughs> Gerçeği ver. Ben daha düne kadar inanıyordum ona. Yemin ediyorum. Selamünaleyküm. Ne oldu?
Orada.
Selamünaleyküm. Dostluk falan her şey yalanmış.
Çek çek gidiyorlar.
Ali abinin ekibi gidiyor.
Çek gidiyorlar.
Olmaz böyle ya. Doğru şeyler lazım. Bizim arabanın gidip bir şeyler yapıyorlar arabaya koş.
Nasıl arabaymış?
Bak yürü, arabaya bir şeyler yapıyorlar.
Ama burada var.
Arabaya bir şeyler yapıyorlar. Benim içime doğan her şeye doğar. Evet arkadaşlar. Ali abinin ekibine gidiyoruz.
Dur geriye kaçacak.
Gelsin.
Oo, buz gibi.
Bu mu Ali abi senin yaptığın çekim? Bu mu? Yanından geçiyor seninkiler.
Ya film ekibi gelmiş diyorum. Film bu film. Film çekim değil bu.
Abi nasıl film ya, arkadaşlara baksana.
Siz geldiğinizde ben ne dedim? Yarım saat çekimi bitirdim.
Abi bu sahte bir çekim.
Hangi çekim?
Bu çekim.
Film yapıyoruz diyorum sana, anlamıyor musun? Niye çekim bozuyorsun sen ya? Allah, film ekibi var, görmüyor musun ya?
Ama biz sana film ekibiyle görmüyoruz.
Kardeşim sen ilk geldiğinde ben sana demedim mi film ekibi gelecek diye? Tam o arada geldiler.
Arabayla geldik ama.
Arabayla geldik vallahi Ali abi.
Yani görünce söylersin bak gittik dersin, kimse yok yani.
Abi bilim... Bu mu Ali abi senin yaptığın çekim? Bu mu? Yanından geçiyor seninkiler.
Ya film ekibi gelmiş diyorum. Film bu film. Film çekim değil bu.
Abi nasıl film ya, arkadaşlara baksana.
Siz geldiğinizde ben ne dedim? Yarım saat çekimi bitirdim.
Abi bu sahte bir çekim.
Hangi çekim?
Bu çekim.
Film yapıyoruz diyorum sana, anlamıyor musun? Niye çekim bozuyorsun sen ya? Allah, film ekibi var, görmüyor musun ya?
Ama biz sana film ekibiyle görmüyoruz.
Kardeşim sen ilk geldiğinde ben sana demedim mi film ekibi gelecek diye? Tam o arada geldiler.